Merhaba dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün AMD'nin AM4 platformunun hala ölmediğini ve önünde birkaç yıl daha olduğundan yola çıkarak yaklaşık 3 yıldır her senaryoda kullanmış olduğum 5600X 6 çekirdekli işlemcimi 8 çekirdekli 5700X3D işlemciyle değiştirerek herhalde bu platformdaki en son güncellemeyi yapmış olacağız. Bu arada benim senaryolarım ağırlıklı olarak 4K video işlemek, bazı oyun oynamak, Photoshop gibi uygulamaları kullanmak gibi sıralayabiliriz. Aslında 5600X güçlü bir işlemci. Base Clock 3700 MHz ve Boost olarak da 4600 MHz'e kadar çekirdekleri hızlanabiliyor. Oldukça güçlü olan bu işlemci TDP değeri olarak da 65 Watt'a sahip sadece. Diyeceksiniz ki bu kadar iyi, bu kadar hızlı niye değişime ihtiyacı o zaman? Güzel soru. Merakı giderelim ve kısaca nedenlerinden hızlıca size bahsedeyim. Birincisi, salt oyun oynuyorsanız 5600X yeterli gelecektir ortalama bir kullanıcı için. Gayet güçlü bir işlemci. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama sırf oyun diyorum. İşin içine 4K video işlemek ve bu sırada başka işlemlerle de uğraşmak istiyorsanız bu sefer de fazladan çekirdek olması epey avantaj sağlıyor. Bir de işin içinde güçlü bir ekran kartınız varsa bu sefer daha hızlı bir işlemciye ihtiyacınız olacak. Darboğaz yaratmaması ve ekran kartının tüm gücünü gösterebilmesi için bu şart. Açıkçası bu senaryo şu an benim için geçerli değil çünkü ekran kartım 6600 XT, yani ortalama bir kart. 5700X3D işlemci benim senaryomdaki diğer yeri ise oyun oynarken aynı anda oynadığım oyunun kaydını almak. Burada 5600X her ne kadar işi kotarmaya çalışıyorsa da stuttering burada gözle fark ediliyor. Üstelik kaydı yaptığımda disk hani SSD öyle dandik bir disk değil. Bütün bu senaryoları bir araya koyunca ve AM5 platform veya Intel'in güncel platformuna geçmek ekstra masraflı olacağından bence şu an AM4 platformu için en iyi seçenek 5700X3D olarak görüyorum. 5800X3D var ama onun fiyatları bayağı bir afaki. 5700X3D'nin base clock değeri 3000 MHz iken 4100 MHz'e kadar da çekirdekler boost olabiliyor. 5600X'in hızları bundan daha fazlaydı. Doğru mu? Evet öyle. Ama her şey hızdan geçmiyor arkadaşlar. Tabii ki içinde barındırdığı mimari farklılıklar ve özellikle L3 cache'in 96 MB olması bu işlemciyi oyunlara tam bir canavara dönüştürüyor. Tabii oyun geliştiricileri bu 3D cache denilen olayı destekleyip kullanmaları gerekiyor ki işlemci farkını ortaya koyabilsin. Bir şey daha var. 5700X3D işlemci 105 Watt TDP değerine sahip. Bu yüzden soğutucu kısmına da bir upgrade gerekebilir. Zira ben de gerektiğinden dolayı Thermaltake'in Assassin Spirit Plus V2 120 modelini aldım. Çift fanlı. Eğer siz de benim gibi aynı durumdaysanız ve soğutucunuz biraz eski modelse ve bu işlemi düşünüyorsanız fanları da değiştirmek için de biraz bütçe ayırın. Hadi başlayalım ve bugün sizinle sistemi beraber upgrade edelim. Şimdi dostlar, bu yolculukta ilk dikkat etmeniz gereken şey işlemciyi henüz değiştirmeden önce mevcut BIOS sürümünüzün veya platformunuzun bu yeni işlemciyi destekli olması gerekli. Bundan emin olmalısınız. Şimdi önce BIOS güncellemesini anakartın kendi sitesinden bir kontrol edelim. Siz de kendi anakart modelinize göre ilgili markanın sitesinden kontrolünüzü yapın. Hatta chipset ve diğer sürücüleri de İndirip kurmanızda fayda var. Benim anakartım MSI'nin B450M Gaming Plus olduğundan ilgili sitenin içerisinde öncelikle hangi BIOS sürümün bu yeni Vermeer kod adlı işlemciyi desteklediğini buluyorum. Bu sürümü indiriyorum. En güncel sürücüleri de bir güzel indirelim kuralım ki yapı bizim için önceden bir hazır olsun. BIOS güncellemesi için boşta bir USB sürücüsü bulundurun. İlgili BIOS dosyasını içine kopyalayacağız çünkü. O yüzden işimize yarayacak. Gerekliyse nasıl yapılır'a dair dokümanı da incelemekte fayda görüyorum. Eğer sitesinde barındırıyorsa MSI'nin böyle bir seçeneği var. Yeniden başladıktan sonra BIOS'a giriyoruz. MSI'de mFlash denilen bölüm var. Buraya tıklayınca mFlash kısmına girmek için size onay istiyor. Yes'e basınca tekrar bir ayrı modül açılıyor. MSI'de durum böyle. Açıldıktan sonra USB sürücünü göstermenizi istiyor. Gösteriyorsunuz. Sürücü içerisindeki indirimi son dosyayı gösterince BIOS güncellemesi tamamlanıyor. Evet dostlar, BIOS güncellemesi yaptık ve sonra parçaları tek tek kasamızdan sökelim. Ki belki kasa değil ama neyse masa. Ve bu noktada güzel bir temizlik yapalım ki yeni sisteme de geçerken bu ara temizliği bitirmiş olalım. Benim bir bilgisayar kasam yok. Mevcut fizik şartlarından ötürü birkaç yıl önce kendi PC masamı kendim tasarlayıp parçaları bir yapı markette istediğim ölçülerle MDF olarak kestirerek evde montajını kendim yaptım. Böylece masa içine parçaları koyabileceğim bir yapı oldu. Şimdi malzemeleri dışarı çıkarttıktan sonra özellikle havalandırma fanlarını ve kasa içinde kablolar üzerinde birikmiş tozları güzel temizleyelim. Bunun için temiz bir fırça ve süpürge makinesi kullanmakta fayda var. Güzelce içeri temizledikten sonra artık işlemci değişikliği yapmaya geçebiliriz. Tabii bu masaya geçerken burada mutlaka çalışacağınız alanın alt kısmına yumuşak materyal koymanıza fayda var. Ben geçiş için mousepad'imi aldım, oraya koydum ve bunu kullanıyorum. Bunlarla beraber sökme takma işlemleri için tornavidalar, temizlik fırçası, süpürge ve işlemci takarken kullanacağımız, benim sanırım da yine onu da aldım yanında, Arctic MX6 termal macunu hazır bulunduruyorum. Sizin elinizde başka macun varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, işlemcimiz de masada hazır. 5700X3D hazır ediyoruz. Değişim sırasında işimiz kolay olsun diye. Şimdi tabii işlemci önce anakarttan ayırmamız lazım. Kullanacağımız heatsink'i de görmüş olduğunuz gibi Assassin Spirit V2 çift fanlı kutusundan çıkaralım. Hazır hale gelsin. Bu arada Assassin Spirit V2 120 Plus gerçekten başarılı bir soğutucu olarak yorumlarda görmüştüm. İçinden böyle bütün parçalar çıkıyor. Hem Intel için hem AM4 ve AM5 platformlar için. Hangi platformda ne kullanacağına dair burada kitapçıkları var. O konuda bir sıkıntı yok. İçerisinden şu şekilde poşette hepsi beraber geliyor. İki tane fan, bir de kocaman bir heatsink çıkıyor. Bu heatsink'in arkadaşlar altında 4 tane boru var. İki fanı da çıkartalım yerinden. Hazır hale gelsin. Gördüğünüz gibi 12 santim fanları var.
Buradan kontrol ediyoruz. AM4 platform için ne kullanacağımızı buluyoruz. Hangi parçaların hangi kodda olduğu yazılmış, güzel olmuş bu. Ayrıca da yandaki indikatörlerden, daha doğrusu resimlerden nasıl yapacağınızı görebiliyorsunuz. Bu iyi düşünülmüş. Şimdi alalım güzel küçük kasamızı. Gördüğünüz gibi benim bu arada mousepad de altta. Biraz çekiştirelim de yerine doğru dursun. Anakartında mini ATX bir anakart. Önce ekran kartımızı güzel sökelim. Eğer böyle bir otomatik tornavidanız varsa elektrikli, işiniz daha rahat olur. Ekran kartımızı 6600'ü yana koyduk. Bunu da temizleyeceğiz. O da tozlanmış bayağı, epeydir. Temizlik yapmamışız bu arada. Sonrasında eski heatsink'i sökmek için dört tarafında bulunan vidaları yavaş yavaş gevşetiyoruz. Yavaş yavaş sökerseniz köşelerden daha işiniz kolay olacaktır. Zarar da vermemiş olursunuz. Evet, macunlu olduğu için, yapıştığı için işlemciye çıkarmak biraz uğraştırabilir. Nazik olun. Yavaş yavaş ki çıktı zaten, görüyorsunuz. Bayağı termal macun da aslında nasıl diyeyim, ayvayı yemiş. Gördüğünüz gibi soldaki Thermaltake, sağdaki de Gammaxx 200T eski olan, bayağı boyut farkı var. Evet, önce işlemciden çıkartalım. 5600X alıyoruz. Sağlam bir şekilde. Sonra eski Gammaxx 200T'nin sabitlendiği parçaları çıkartıyoruz. Çünkü Thermaltake'in kendine ait anakarta sabitlendiği parçalar var. Onları takacağız. Bunun için önce bir hazırlık yapmamız lazım. Sonrasında temiz fırçayla yavaş darbelerle tozları çıkarmamız lazım. Ama nazik olun burada. Çok bastırmayın fırçayla. Mümkün mertebede yumuşak bir fırça olsun. Buna dikkat edin. Sonrasında da süpürge makinesiyle birikmiş tozları dikkat ederek çekebilirsiniz. Ekran kartımızı ele alalım. Şöyle güzel fanları temizleyelim. Yapışan tozları fırça attıktan sonra yeni süpürgeyle kalan tozları çekelim güzel. Ekran kartımız da temiz olsun. Evet, size bahsettiğim Arctic MX6 macun çok övülmüş. Ben de hazır iyi fiyattan bulmuşken bunu aldım. Thermaltake aslında gönderiyor size macununu. Bu poşet içerisinde görüyorsunuz. Tüm aparatlarla beraber. Ama biz yine de almış olduk. Şimdi bu poşette gördüğünüz gibi pembe olanlar AM4, AM5 platformu için kullanacağımız braketler. Vidalarla beraber kullanacağız. Pembe olanları koyduktan sonra yerine daha vidalamıyoruz. Çünkü heatsink'i bağlayacağımız, sabitleyeceğimiz parça koyduktan sonra vidaları kullanacağız. Evet, güzelce vidalıyoruz bunları, sabitliyoruz iki parçayı da. Sonra gene eşit şekilde vidaları sıkalım.
Macunu sürelim. Ben biraz bol sürüyorum. Kimisi ortaya bir parça sürer. Bense bunu yaymayı tercih ediyorum bu şekilde. Maalesef yanında şey gelmemiş, spatulası. Ben de bir ilaç kutusunun köşesini alıp bu şekilde dağıtmayı başarabildim. Sonra heatsink'i gelelim. Şöyle bir yerine koyalım. Burada ortalama dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz dikkatlice koyarsanız oradaki macunu sağa sola dağıtmamış oluruz. Sonra yine iki tarafında bulunan vidaları bir güzel sıkalım. Yine burada işi sıkmaya devam edin. Yani biraz o yönden, biraz bu yönden. Biraz o yönden, biraz bu yönden mantığıyla yavaş yavaş sıkıyoruz. Bir anda bir tarafı sıkarsanız dengesiz olur. Belki de zarar verir sokete. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Evet, şöyle yakından kontrol edelim. Bakın ne güzel oturmuş. CPU tam böyle macun arasına kıstırmış. Hiçbir boşluk yok. Gayet güzel bir montaj oldu. Şimdi gel gelelim tabii ki iki taraflı fanları yerleştirmeye bu heatsink üzerine. Şimdi tabii hava bir taraftan girecek, diğer taraftan çıkacak. Bu C12 V2 dediği fanı ön tarafa takıyorsunuz. Diğer R kodlu olan ise aslında rear'den yola çıkarak arka takacaksınız. Bu şekilde doğru bir kurulum yapmış oluyoruz. Sonrasında fanların heatsink'e bağlandığı noktaları bu şekilde geçiriyorsunuz. Oradaki deliklere bu işlem bazen uğraşıyor, bazen kolay geliyor. Açıkçası bana kolay geldi. Sonrasında da heatsink'in orta kısmındaki boşluklara oradaki çentikler tam olarak oturuyor. Yapması çok da zor değil. Biraz dikkat edin sadece. Oradaki ızgaraları zedelememeye çalışın. Evet, bu şekilde fanlarımız hazır. Fanları kontrol edelim elimizde. Rahat dönüyor, bir yere çarpıyor mu anlamış olduk. Tabii bunların bir de bağlantı noktaları var. Fanın ikisi aslında bir nokta birleşiyor bir klipste. Gördüğünüz soketi birleştiriyorsunuz. Sonra geri kalan tek sokette anakartın üzerindeki CPU fan soketine giriyor. Evet dostlar, şu an montajı tamamlamış olduk. İşlemci ve yeni soğutucuyu bu şekilde taktık. İsterseniz gelin şimdi artık yeni sistemimizi bu şekilde montajı yapmaya çalışalım. Fan çok büyük olduğu için biraz zor girdi. O yüzden kapağı sökmek zorunda kaldım ama bir şekilde başardım. Güzelce kabloları topluyorum öncelikle. Ondan sonra da kasayı masanın içine bu şekilde oturtuyorum.
Geri kalan bütün kabloları bağlayalım. İşte diskler, PC falan ve şu anda sistem çalışır halde. Görmüş olduğunuz gibi her şey yolunda. Evet dostlar, oyun testini de yapalım. Hem buradaki FPS'lere bakıyoruz hem de özellikle sıcaklığa bakıyoruz. Yaptığım testlerde şunu gördüm ki bu soğutucu gerçekten bu işlemi çok güzel kurtarıyor. Bu konu beni bayağı rahatlattı. Açıkçası kafam rahat etti. Siz de görüyorsunuz değerleri. Gayet serin çalışıyor şu anda. Evet dostlar, sonuç olarak biz bu işlemci upgrade'ini başarıyla yaptık. Sonuçları da gayet iyi. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben bu işlemci upgrade'inden sonra yaklaşık 10 gündür falan kullanıyorum. Ve tabii ki kullanmadan da bu testi ve bu videoyu yayınlamak istemedim. Sentetik programlarla iki işlemci karşılaşırsanız zaten internette bir sürü bunun örneği var. Farklılıklar bariz. Ama biraz da siz kendi kullandığınız bilgisayarı bilirsiniz. Öncesini ve sonrasını. Yani upgrade'den öncesini ve upgrade'den sonrasını fark ediyorsunuz. Birincisi şunu söyleyebilirim. 5600X'teki o mikro stuttering olayları gitti. Durduk yere oyunlarda vesaire FPS drop yaşamıyorum artık. Çok daha akıcı gidiyor her şey. Şimdi şöyle yorumlayalım. Bütçe meselesi arkadaşlar. Bütçeniz varsa, biraz daha fazlaysa tabii ki AM5 platforma geçebilirsiniz veya Intel'in platformuna doğru yürüyebilirsiniz. O biraz daha ileri soluklu bir upgrade olur. Biz AMD platformundan gidelim. Yani AM5'e geçtiğiniz zaman ilerideki işlemcileri daha uzun senelere takma şansına sahip olacaksınız. Ama biraz daha bütçem kısıtlı, ben bu kadar bütçe vermek istemiyorum. Biraz daha işlerim arttı ama biraz daha güce ihtiyacım var derseniz bence 5600 ve öncesinde bir işlemciniz varsa, hele 3600 serisi olsun, 2000 serisi vesaire olsun, mutlaka bu upgrade'i yapın bütçe varsa eğer. Zaten elinizdeki eski işlemi satarsınız. Oradaki fiyat farkını biraz daha aşağı indirme şansına sahip olursunuz. Sonuçta olmamış oldu. Cüzi bir farkla iyi bir upgrade yapmış olduk. Tavsiye eder misiniz? Evet, AM4 platformunda hala iş var. 5700X3D ile bunu daha birkaç sene daha kullanacağız gibi duruyor. Hele bir de güzel bir ekran kartı upgrade yaparsak bu makine bizi birkaç sene daha götürecek gibi görünüyor. Fiyat performans dengesi oldukça yüksek bir işlemci olduğunu söylemek lazım. Ama kampanya kovalayın. Önümüz yılbaşı. Orada bir kampanya patlayabilir. Siz de takip edin eğer böyle bir ihtiyacınız, böyle bir düşünceniz varsa. Evet dostlarım, teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer sorunuz varsa yapın. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun ve bana destek olun. Kanal için bu çok faydalı. O zaman kendinize iyi bakın. Yeni nokta tekrar görüşeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.